Evet, değerli Art TV izleyenleri. Şimdi master planını düzleme tasvir ettiğimiz bu 12 yüzeyli sulp cismi birleştirmeden evvel burada bir şeyi denemek amacıyla iki çizgiyi tasvir ettim. Bu çizgiyi şöyle bir tarif edersek en soldaki ve en sağdaki beşgenin köşelerini birleştiren doğrusal hattı tarif ederek bu kırmızı hatla bunu tarif ettim. Burada tabii kırılma noktalarını aslında bilebiliyoruz. Beşgenlerin müşterek kenarları ayrıt olacağından orada düzlemsel açılar teşkil edecektir. Onu anlayabiliyoruz. Dolayısıyla birkaç adet kırılmayı icra edeceğini düşünüyorum ama kapalı bir çizgi olacak mı yoksa uçları birbirine kavuşmayacak mı onu bilmiyorum. İşte cismi yapınca göreceğiz. Ama <clears throat> bir diğer çizgiyi de bununla alakalı olarak tarif ettim. Bir diğer renkle şuradaki yani beşgenin bir köşesini şu beşgenin köşesiyle şunun köşesini birleştiren ve tam da kırmızı çizginin bu müşterek kenarı kestiği noktayı kesen bir müşterek noktayı bularak göz kararı ve seziş ile aslında bu iki çizgiyi tarif ettim. Dolayısıyla benim amacım bir taraftan bu cismi tecessüm ettirirken, yani inşa ederken, şöyle diyelim, iki boyutlu nesnenin boyutunu üç boyuta çıkaran işlemi yaptığımızda acaba bir boyutlu olan çizginin özelliği ne olacak? Şimdi burada bir boyut terfisi vardır. İki boyutlu olan nesne üç boyutlu cisim haline gelirken bir boyutlu olan çizgi düzlemsel şekil haline geldiğinde ve bir alanı ihata ettiğini eğer tasavvur ediyorsak ve biliyorsak o da iki boyutlu hale gelmiştir. Birer boyut kazanmaktadır bunlar. Şimdi böyle bir yorum herhalde yanlış olmaz diye düşünüyorum. Şimdi bu şeyi keselim, buradan çıkaralım.
Biraz zarar gördü şurası. Neyse. Evet, şimdi sadece bu cismin satıhlarını oluşturacak çokgenler dantelası kaldı diyelim. Şimdi acele etmeden bir ara verip ondan sonraki safhaya geçelim.